Acun Ilıcalı'dan son dakika açıklaması geldi. Açıklama resmen zehir zemberek. Acun son noktayı koydu. İşte Acun'dan Uğur Yılmaz Deniz açıklaması. Diskalifiyenin yankıları devam ediyor. TV8'in sevilen programı MasterChef'ten diskalifiye edilen Uğur Yılmaz Deniz'in vedası çok konuşuldu. TV8'in sahibi Acun Ilıcalı, Sözcü gazetesi yazarı Deniz Zeyrek'in MasterChef yarışmasını konu edinen yazısına karşı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamasını kişisel Twitter hesabından ve Instagram hesabından yapan Ilıcalı, geçmiş yıllardaki paylaşımı nedeniyle diskalifiye edilen Uğur Yılmaz Deniz'le ilgili olarak şunları söyledi. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorum kısmına yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizce Acun Ilıcalı haklı mı? Sizce Acun Ilıcalı yanlış mı yaptı? Yorumlarınızı bekliyoruz. MasterChef Türkiye 2020'nin dikkat çeken isimlerinden Uğur Yılmaz Deniz sosyal medya paylaşımları nedeniyle son 8'e kaldığı yarışmadan diskalifiye edilmişti. Uğur'un ağladığı anların ekrana verilmesinin ardından Acun Ilıcalı'ya tepki yağmıştı. Ilıcalı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla Uğur'un diskalifiye edilmesiyle alakalı iddiaları kesin bir dille yalanladı. Uğur şeflerin açıklamasıyla MasterChef'e veda etti. Gözyaşları içinde tüm Türkiye'den özür dileyen Uğur yaptıklarından pişman olduğunu söyledi.
Sizlerden, Acun Medya'dan ve diğer tüm insanlardan gerçekten çok özür diliyorum. O insanların tanıdığı gibi bir insan değilim ben.
Somer Şef sosyal medyada çıkan talihsiz haberleri hepimiz biliyoruz. Bunun üzerine yarışmaya devam etmenin uygun olmayacağına karar verdik açıklamasında bulunmuştu. Bazı sosyal medya kullanıcıları gençlik hatası affedilebilirdi. Madem diskalifiye oldu neden bir hafta daha yarıştı yorumunda bulunmuştu. Acun Ilıcalı Uğur'un diskalifiyesini 21 Kasım günü attığı Uğur Yılmaz Deniz isimli yarışmacının sosyal medyada kullandığı terbiye sınırlarını aşan paylaşımları nedeniyle MasterChef yarışmasıyla ilişiği kesilmiştir tweetiyle duyurmuştu. Sosyal medya hesabından Acun Ilıcalı ve Acun Medya'ya teşekkür eden Uğur her zaman yanımda oldular mesajını paylaştı. Gelen tepkilerin ardından Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Yapılan bu paylaşımı Uğur Yılmaz Deniz kendi Instagram hesabından da paylaştı ve ikili son noktayı koymuş oldu.
Ya benim bir ailem var ve onların karşısına bu şekilde çıkmaktan çok utanç duyuyorum yani.
İşte Acun Ilıcalı'nın açıklamaları. Diskalifiyeden sonra 10 gün daha çekim yaptınız. Yalan. Canlı yayında elediniz. Yalan. MasterChef Türkiye çekimler gerçekleştikten birkaç gün sonra izleyiciyle buluşuyor. Canlı yayınlanan bir program değil. İzleyicimiz de bunu bilir. Diskalifiyeyi reyting malzemesi yaptınız. Yalan. Yayında gerçekleşen diskalifiye anını reyting malzemesi yapmadık. Aksine yayında kendini ifade edip kalıcı hasar görmemesini sağladık. Uğur bu yaklaşımımızın farkında ve bizzat bana teşekkür etti. Belediyeler arasında parti ayrımı yapıyorsunuz. Farklı ücretler alıyorsunuz. İftira. Hiçbir zaman belediye ayrımı yapmadık ve yapmayız. Bir yazıya 3 yalan ve bir iftira sığdırabilmek gerçekten büyük başarı. Tebrikler. Tabii inandırabilirsen. Hukuki haklarımızı sonuna kadar kullanacağız. Siz kininizi kusmaya devam edin. Biz çalışmaya devam edeceğiz. İzleyicilerimize de belirtmek isterim ki bir genç eskiden yaptığı hataları nedeniyle toplumdan linç yemek üzereyken onun hayatı boyunca yaşayacağı mağduriyeti engelledik. Bunu sağlamak yaşadığımız iftira kampanyasına değer. Sevgiler.